Merhaba, ben uzman diyetisyen ve yaşam koçu Tuğba Yaprak. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere göbek çevresindeki yağları eriten 5 besinden bahsetmek istiyorum. Evet, bölgesel problemlerinizle başınız dertte olabilir ve özellikle de göbek çevresindeki yağlanma metabolik rahatsızlıkları tetiklediği için bir an önce bu bölgedeki yağlardan kurtulmak isteyebilirsiniz. Bu doğrultuda günlük yeme düzeninizde bu 5 besine daha fazla yer vererek kilo verme sürecinizi kolaylaştırabilir, metabolizmanızın hızlanmasına ve daha fazla enerji açığa çıkartmasına yardımcı olabilirsiniz. Evet, göbek çevresindeki yağları yakan birinci besinimiz kahve. Kahve içerdiği kafein sayesinde yağ yakım metabolizmasının hızlanmasına ve daha fazla kalori açığının oluşmasına yardımcı olur. Kahve aynı zamanda damarlardaki kireçlenmenin de önüne geçmektedir. Kahveyi gün içerisinde tükettiğinizde daha uzun süre tok kaldığınızı mutlaka hissetmişsinizdir. Kahvenin tokluk süresini uzatabilmek adına içerisine toz tarçın veya Hindistan cevizi yağı ekleyebilirsiniz. Özellikle kahvaltı ile akşam yemeği arasında kahve tüketmek istiyorsanız kahvenizin içerisine yarım fincan kadar bitkisel veya hayvansal süt ekleyerek protein miktarını arttırabilir ve tokluk sürenizi ekstra uzatabilirsiniz. Gün içerisinde 3 fincana kadar kahve içebilirsiniz. Özellikle filtre kahve, Türk kahvesi, americano, espresso gibi sağlıklı kahve alternatiflerine beslenme programınızda yer verebilirsiniz. Ancak 3'ten fazla kahve tükettiğinizde vücudunuzda maalesef ödem artışına sebep olacaktır ve çok geç saatlerde tükettiğinizde uyku bozukluklarına da sebep olabilir. Eğer gün içerisinde daha kolay konsantre oluyorsanız ve 3'ten fazla kahve içme ihtiyacı duyuyorsanız her bir fincan içtiğiniz kahveye ek olarak 2 bardak su içmeyi lütfen ihmal etmeyin. Evet, bizim yağ yakımını destekleyen, yağ yakım metabolizmasını hızlandıran ve özellikle de bölgesel problemlerimizdeki yağlardan bir an önce bizi kurtaracak besinlere ihtiyacımız var. İşte o besinlerden bir diğeri yeşil çay. Yeşil çay içerisindeki antioksidanlar ve kateşinler sayesinde yağ yakım metabolizmasını hızlandırır. Yeşil çayın içerisinde bulunan kateşinler yağ yakım metabolizmasının hızlandırılmasına ve daha fazla enerji açığının çıkartılmasına yardımcı olur. Aynı zamanda vücutta fazla miktarda biriken ödemin atılmasını sağlar. Yeşil çay tükettiğimizde dokular arasında oluşan sıvı yani ödemi daha kolay attığımız için tartıda istediğimiz sonucu almamız kolaylaşır. Bu nedenle günde 2-3 fincan kadar yeşil çayı günlük beslenme programınıza mutlaka eklemelisiniz. Aynı zamanda 500 veya 750 milim sıcak suyun içerisine bir tutam kadar yeşil çay, bir fındık büyüklüğünde taze zencefil, 2-3 dilim limon, bir çubuk tarçın ve birkaç tane karanfil ekleyerek 15 dakika kadar demleyebilir ve ardından süzerek tüm gün boyunca içebilirsiniz.
Tansiyon problemleriniz varsa lütfen yeşil çay tüketimine dikkat edin. Bu tarifi yaptığınızda gün içerisinde yağ yakım metabolizmasını destekleyecek ve kilo verme sürecinizin hızlanmasına yardımcı olacaksınız. Aynı zamanda içerisine eklediğiniz tarçın ve karanfiller iştah kontrolünü kolaylaştıracak. Limon ise C vitamini içeriği sayesinde yeşil çayla bir araya geldiğinde yağ yakım metabolizmasını ekstra hızlandıracaktır ve daha kolay kilo vermenizi sağlar. Limon aynı zamanda asidik özelliği sayesinde tükettiğinizde mide asidini arttırır ve sindirimi kolaylaştırır. Daha sağlıklı bir sindirim sistemi, daha kolay bir sindirim kilo verme sürecinizde kolaylaştıracaktır. Bağırsak hareketleriniz ne kadar düzenli çalışırsa o kadar kolay kilo verirsiniz. Unutmayın. Bu yüzden de limonu mutlaka günlük beslenme programınızda ekleyin. Bu nedenle de bitki çayı yaptığınızda yeşil çayınızın içerisine mutlaka limonu ekleyin. Evet, kilo vermemizi kolaylaştıran diğer bir besinimiz ise avokado. Avokado sağlıklı, tekli doymamış yağ asitlerinden zengindir. Vücudumuzdaki biriken kötü yağların vücuttan uzaklaştırılmasına yardımcı olur. Vücudumuzdaki kötü yağları uzaklaştırırken sağlıklı yağların da daha etkin kullanılmasına yardımcı olur. Avokado iyi bir lif kaynağıdır. Sindirim sistemini destekler. Sağlıklı bir sindirim sistemi demek kilo verme sürecinin kolaylaşması demektir. Bu nedenle günlük beslenme programınızda avokadoyu mutlaka ekleyin. Zengin lif içeriği sayesinde ve zengin sağlıklı yağ içeriği sayesinde tokluk sürenizi de uzatır ve gün içerisinde gereksiz kalori almaktan kaçınırsınız. Göbek bölgesindeki yağlardan kurtulmak istiyorsak günlük beslenme programımıza mutlaka eklememiz gereken dördüncü besinimiz ise yoğurt. Yoğurt doğal probiyotik içeriği sayesinde sindirim sistemini destekler. Aynı zamanda içerisindeki konjüge linoleik asit sayesinde göbek çevresindeki yağ yakımını hızlandırır. Aynı zamanda yapılan bilimsel çalışmalarda haftada en az 2 gün yoğurt tüketen kişilerde kolon kanserine yakalanma olasılığının da %20 oranında azaldığı da görülmüştür. Bu nedenle bu çok sağlıklı olan besini lütfen evinizden eksik etmeyin. Yoğurdunuzu evde kendiniz yapmaya çalışın. Hem çok daha sağlıklı ve güvenilir olacaktır. Yoğurdu öğle veya akşam yemeklerinizde veya ara öğününüzde tercih edebilirsiniz. Ara öğününüzde yoğurdunuzun içerisine yulaf veya chia tohumu ekleyerek tokluk sürenizi uzatabilir ve lif alımınızı destekleyebilirsiniz. Aynı şekilde akşam yemeğine oturduğunuzda öncelikle kocaman bir mevsim salatanızı ve 4 yemek kaşığı kadar yoğurdunuzun içerisine 1 tatlı kaşığı kadar pul biber ve çeyrek limon suyu ekleyerek tüketmeyi deneyin. Limondaki C vitamini yağ yakım metabolizmasını desteklesin. Pul biber metabolizmayı hızlandırsın. Zaten yoğurt harika bir besin. Kilo verme sürecimizi zaten destekliyor.
Bu şekilde kür ve tariflerle bölgesel yağ yakımınızı çok daha hızlandırabilirsiniz. Fizyolojik olarak vücudumuzda yağın en fazla depolandığı yerden yağ yakımı başlıyor. Eğer sizin de göbek çevrenizdeki yağ oranınız diğer bölgelere göre daha fazlaysa, yani elma tipi bir yağlanmanız varsa vücudunuz yağ yakımına göbek çevresinden başlayacaktır. Göbek çevresindeki yağlar maalesef organların etrafını çevreleyen yağlanmayı arttırdığı için metabolik rahatsızlıkları tetikler. Özellikle de insülin direnci gibi kan kolesterol, kan trigliserit seviyelerinin yükselmesine sebep olur. İnsülin direnci geliştikçe hücre çeperi bozulur ve hücre içerisine besin alınamadığı için gün içerisinde sürekli bir tatlı yeme isteği, yemek yeme isteği gelişir. Bu nedenle bunların olmaması için ve daha kolay bir kilo verme süreci geçirebilmek adına lütfen metabolik rahatsızlıklar tetiklenmeden göbek çevresindeki yağlanmayı hemen kontrol altına alın. Şimdi biz daha kolay kilo vermek istiyorsak ve aç kalmadan bu süreci tamamlamak istiyorsak protein almamız lazım. İşte o zaman bizim göbek çevresindeki yağları yakabilmemiz için günlük beslenme programımıza eklememiz gereken diğer besinimiz hindi veya köfte eti. Hindi protein açısından zengindir. Özellikle de protein oranı tavuğa göre çok daha yüksek olan bir besindir. Şu anda organik tavuk bulmakta çoğumuz zorlanıyoruz. Bu nedenle hindiyi daha fazla tercih edebiliriz. Çoğu danışanım tat olarak alışık olmadığını ve hindi tüketmek istemediğini belirtiyor. Özellikle hindi tüketmek istemiyorsanız köfte veya et, aynı zamanda balık da tercih edebilirsiniz. Bu besinlerin protein oranı yüksek olduğu için bu besinleri yerken bile vücut bunları yakma sürecinde daha fazla enerji ihtiyacı duyar ve bu besinler yakılırken daha fazla kalori açığı oluşur. Bu nedenle günlük beslenme programınızda lütfen protein içeriği yüksek besinleri eksik etmeyin. Hem tokluk süreniz uzar, hem iştah kontrolünü yapmanız kolaylaşır, hem de protein yiyerek yağdan çok daha rahat kilo verebilirsiniz. Aynı zamanda protein içeriği yüksek besinler vücudunuzdaki kas kütlesinin korunmasına yardımcı olur. Kas kütlesindeki kayıplar bazal metabolizma hızını yavaşlattığı için kas kaybetmeden yağdan kilo vermeniz oldukça önemli. Özellikle de göbek çevresinde aşırı yağlanması olan kişiler bu kiloları verdikçe derilerinin sarkmasından endişeleniyorsa kesinlikle protein alması gerekiyor. Çünkü kas kaybının önüne geçeceğiniz en güvenilir besin protein kaynaklı gıdalardır. Lütfen protein almayı bu yüzden ihmal etmeyin. Lütfen bu bölgedeki sarkma ve deformasyonların önüne geçebilmek adına da bölgesel hareketler yapmayı ihmal etmeyin. Yeterli protein alımı ve bölgesel sporlarla bu göbek çevresindeki yağlarınızdan kolaylıkla kurtulabilirsiniz. Özellikle göbek çevresine yönelik bir diyet yapmak istiyorsanız Ve gün içerisinde karbonhidrat alımından daha kolay kaçınabilmek adına sizinle bir tarif paylaşmak istiyorum. Ara öğününüzde bir su bardağı kefirin içerisine yarım silme çay kaşığı kadar toz zerdeçal atarak tüketebilirsiniz. Ardından yarım saat 45 dakika sonra ise bir fincan sade Türk kahvesi veya filtre kahve tüketebilirsiniz. Hem kefir hem kahve ikisi de tok tutacaktır sizi ve kefir özellikle de bağırsakları desteklediği için ve yoğun bir besin olduğu için gün içindeki kan şekerinizi dengeleyecek, iştah yönetiminizi kolaylaştıracak ve göbek çevresindeki yağ yakımını destekleyecek. Lütfen siz de gün içerisinde sürekli bir şeyler yemek yeme ihtiyacı duyuyorsanız bir bardak kefirle birlikte bir fincan Türk kahvesi veya filtre kahve içmeyi mutlaka deneyin. Eğer ben kefir tüketmeyi sevmiyorum, kefir içmek istemiyorum diyorsanız kefir yerine bir bardak ayran veya 4 yemek kaşığı kadar yoğurt tüketerek de ara öğününüzü yapabilirsiniz. Bugün sizlerle göbek çevresindeki yağ yakımını sağlayan 5 besinden bahsettim. Sizin de bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz sorular varsa videonun altına sorularınızı yorum olarak benimle paylaşabilirsiniz. Ne yaparsam yapayım göbek çevresindeki yağlarımdan kurtulamıyorum ve daha fit bir görüntü elde etmek istiyorum diyorsanız ise bana ulaşabilirsiniz. Hem online hem de yüz yüze danışmanlık hizmetim bulunuyor. Lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.